Hiç internette oyun aradınız mı?
Abicim bu reklam nasıl geçilmez ya?
Miyago'yla dilediğiniz oyunlara ulaşabileceksiniz.
Geçilmez reklam mı olur? Yıl olmuş 2017, çıldıracağım yemin ediyorum ya.
Üstelik son 2 hafta içinde eğer tıklarsanız %50 fiyat avantajlarından da faydalanabilir, kesintisiz bir oyun keyfi sürebilirsiniz.
Televizyon mu izliyoruz? YouTube açtık. Reklam izlemeyelim diye. Baksana hala da devam ediyor.
Oyungo Miyago'yla.
Anne bu şimdi mi getirilir ya?
Niye, ne var kızım?
Üf, ben dişlerimi yeni fırçaladım.
Allah Allah, gene fırçalarsın, ne var?
Olur mu ya? Üf, canım da çok çekmişti. Ne dedi o? Aşkım mı dedi? Ya ben duymuyorum ki de cips yerken ya.
Duymadım onu.
Of ya of.
Ben de duymadım.
Oho, 50 metre yakını nedir abicim ya? Allah'ım tam noktayı göstersen abicim. Tam noktayı göster ya. 50 metre yakını diyor. Allah'ım yarabbim kafayı yiyeceğim ya.
Karanlığa hasrettim. Ne? Ama ne kadar kararırsa o kadar kötü oluyordu. Ya bu bet ses yani. Benim sesim böyle mi ya? İnanmıyorum. Böyle, Ve şimdi. Böyle değil yani ya. Pamuk gibi sesim var benim. Benim kulağıma öyle geliyor yani. Bu ne bu ya?
Ya %2 şarjım kalmış ya. Ah geri zekalı kafam ya. Eve gelince bunu koy şarja ya. Biterse ne yapacağım şu an? Abi ya tam geri zekalıyım ya. Tam. Tam.
Kanka adamlar geçen ay bunun yenisini çıkarttı. Alayım dedim, parayı bir türlü denkleştiremedim. Bankadan kredi çekeyim dedim. O da olmadı. Dellendim iyice ya.
Ya oğlum boş ver, bu da yeni bir telefon değil mi sonuçta ya? Daha geçen sene çıktı.
Yok kanka öyle deme ya. Adamlar yenisini çıkartmış. Alacağız biz de yani. Ne yapalım, dur bakayım. Önümüzdeki ay maaş yatıyor. Bir şeyler ayarlayacağım.
Hay Allah'ım ya. 500 kere çektim yani. Alt tarafı bir selfie çekiyorum, Instagram'a koyacağım. Ben niye böyle çıkıyorum fotoğraflarda ya? Niye ben fotojenik değilim ya? Bir daha.
Ya bu ne ya? Yorumların yerini değiştirmişler. Yıl 2017 tıklamak nedir abi? Direkt açsanıza işte şunu ya. Sırf zaman kaybısınız ha.
Ay oğlum ne bağırıyorsun bas bas duşta, ne var?
Anne sorma ya. Bir sıcakta soğuk ayarını tutturamadım ya. Biraz soğuğu açıyorum, biraz sıcağı açıyorum. Allah'ım bir soğuyor, bir ısınıyor. Yani var ya işkenceye döndü. Resmen işkenceye döndü duş.
Sen de.
Rahatlayayım diye girdim, işkenceye çevirdi ya.
Kötüymüş ya. 9 aydır aynı şarkıyı dinliyorum. Nefret ettim. Kusacağım artık ya. Kulaklığı artık parçalayacağım ya. Ay soğudum, müzikten soğudum. Ay bu ne kadar yağlı bir şey ya. Allah'ım şuna baksana. Ay bak. Resmen yağ içinde yüzüyor elim ya.
Abicim daha dün 320 takipçim vardı. Bugün nasıl 10 takipçi birden gider ya? Nereye gitti bunlar? Ya çıldıracağım yemin ediyorum. Çirkin resim mi atıyorum? Ne yapıyorum? Video mu çeksem acaba ya? Nereye gider bunlar?
Ya of bu ne abi ya? Yorumların yerini değiştirmişsinler. Yeriştiler. Tamam.
Abi bu şarkı kötüymüş ya. 9 aydır aynı şarkıyı dinliyorum. Yeni fark ettim artık. Yeni fark ettim değil ki. Evet.
Ne bileyim aşkım da.
Ne dedi? La aşkım dediyse var ya anlamıyorum ya.
Duyamadım.
Of!
Ben duyamadım.
<laughs> Bu ne ya? Bu ne abi? <laughs> Bu çok saçma.
Ya ne dedi o? Ne dedi? Aşkım mı dedi? Ben hiçbir şey anlamıyorum ki ifşa.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Ne dedi o?
Haydi haydi haydi, çıldırmayın ya.